Yeniden merhabalar arkadaşlar. Hayalim Kafe'ye hoş geldiniz. Bu güzel fincan da bugün sevgili aslan burçları için. Evet aslanlar, yine güzel muhteşem bir fincanla karşınızdayım. Şu fincanımın güzelliğine de bakar mısınız? Ee, evet, e, güzel bir yorumla karşınızdayım arkadaşlar. İnşallah beğenirsiniz. Beğeni ve desteklerinizi bekliyorum. Hala kanalıma abone değilseniz bu güzel videodan sonra abone olabilirsiniz. Aboneliklerimiz de ücretsizdir tabii ki de arkadaşlar. Ee, şimdi her, şimdiden herkese <clears throat> bol şans diliyorum arkadaşlar. İnşallah güzel şeyler çıkar. Size uyanı alacaksınız, uymayanı evrene göndereceksiniz arkadaşlar. Kötü yorum yapmaya gerek yok. Burada bir emek var, bir efor sarf ediyorum arkadaşlar. Alma verme dengesini koruyalım lütfen. Ee, sizi çok fazla bekletmeden de başlayalım. <clears throat> Sevgili aslan burçları, of. Şu benim fincanımın içi arkadaşlar. Evet. Şimdi arkadaşlar bakar mısınız? Yani yüreğiniz şişmiş, şişmiş, şişmiş böyle var ya, yüreğiniz kabarmış. Artı iki tane küçük sıkıntınız daha var ama bakın öyle bir aydınlık bir gün geliyor ki, yani nasıl desem ben şöyle göstereyim bakın. Şu içinizdeki sıkıntı, yüreğiniz sıkılmış, bayağı bir sıkılmış. Niye sıkıldınız bilmiyorum ama böyle yüreğiniz böyle bomba gibi olmuş. Ama bakın güzel bir haber alacaksınız ve bu sıkıntıya var ya, üzüldüğünüze pişman olacaksınız arkadaşlar. Ben öyle söylüyorum. Yani şu güzel haberden sonra çok sevineceksiniz sevgili aslan burçları. Siz aslan gibisiniz ya. Boş verin onu bunu. Kim ne derse desin siz yolunuza bakın arkadaşlar. Şimdi şöyle söyleyeyim ben, bakın. Ee, uzak yoldan gelen misafiriniz var. Ee, şöyle e, nasıl desem bakın şurada. Ee, şöyle göstereyim ben. Bakın şurada. Yani şu kesimi anlatıyorum arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şöyle iki üç kişi gelecek. Uzak yoldan gelecekler. Bunlar geldikleri zaman iki üç ay kalmayı düşünüyorlar sizde. Aile fertleriniz olabilir. Tabii ki bir kucaklaşma, bir sarılma var arkadaşlar. Bir gözyaşı var, sevinç bir gözyaşı var. Ee, beklediğiniz insanlar bunlar. Her kimse şimdiden e, hayırlı misafirler diyelim sizler için sevgili aslan burçları. Bir anahtarınız var. Anahtarlıkla, anahtarla alakalı bir e, durum söz konusu olabilir arkadaşlar. Onun haricinde bakın ikili görüşmeler var. Yani e, partnerinizle görüşmeleriniz var. Şöyle söyleyeyim ben.
Bu görüşmeleri yapacaksınız ama e, sanki e, bitirme kararı alacaksınız aslan burçları. Yani bazı aslan burçları ilişkisini sonlandıracak. Bazı aslan burçları yeni bir ilişkiye yelken açacak sevgili aslan burçları. Bakın böyle engebeli bir yol var arkadaşlar. Bu yollara gideceksiniz ama e, böyle var ya istemeye istemeye gideceksiniz bu yollara. Bu yollar her neyse arkadaşlar ertelemek de sizin elinizde olabilir ama ne kadar ertelerseniz erteleyin yine de bu yollara gideceksiniz. Ufak tefek paketler var, eve geliyor, haneye geliyor. Ee, yanı sıra da paralar da geliyor. Böyle ufak tefek ufak tefek maksimum yüz, yüz elli, iki yüz civarı paralar da geliyor. Yani böyle üç dört parça halinde haneye paralar da giriyor sevgili aslan burçları. Bakın böyle var ya bombeli bombeli tombiş tombiş güzel bir kuşunuz var. Bu kuş size gelecek, gelmeyecek değil. Yalnız e, bu kuşunuzun önünde bir engel var. Yani şu iki tane engel, yani bir değil iki aslında. Bu iki engel kalktıktan sonra bakın sekiz rakamı çok net çıkmış. sekiz gün olabilir, sekiz saat olabilir. Bu videomu izledikten sonra da olabilir bilmiyorum ama bu haber size gelecek sevgili aslan burçları. Yani nereden ne haber bekliyorsunuz bilmiyorum ama bu haber size gelecek sevgili aslan burçları. Bakın arkadaşlar, deve çıkmış ve üstünde siz. Devletle alakalı bir değil birden fazla işiniz var arkadaşlar. Yani böyle var ya sanki e, bu işleriniz böyle var ya askıya alınmış işler. Ama bu işler olacak arkadaşlar. E, bir boşanma olabilir, bir velayet olabilir. E, çocuğunuzla alakalı bir iş de olabilir bilmiyorum ama e, siz bu e, davayı kazanacaksınız arkadaşlar. Çünkü deveniz yüklü bir şekilde geliyor ve e, siz muradınıza eriyorsunuz sevgili aslan burçları. Onun haricinde üç rakamı çıkmış, yanında M harfi çıkmış. Sanki böyle var ya üç gün mü, yani üçlü geçen bir zaman dilimi mi bilmiyorum. üç olabilir, on üç olabilir, yirmi üç olabilir veyahut da e, önümüzdeki ayın üçü de olabilir bilmiyorum ama M harfli biriyle bir görüşme yapacaksınız ve size bir iş teklifi sunabilir bu kişi. Bu iş teklifini sunduktan sonra kendi aile büyüklerinizle bakın oturup bir toplantı haline gireceksiniz. Şöyle beş altı kişilik bir toplantı. Sanki var ya bu işi konuşacaksınız arkadaşlar. E, olumlu olup olmadığını aile büyüklerinizden e, öğrenebilirsiniz sevgili aslan burçları. Bir bayan yanında Y harfi, bakın üzerinde de bir sıkıntı. Sanki bir ağacın dibinde oturmuş böyle kara kara düşünüyor. Yani neyi düşünüyor? Bayan aslan burçları neyi düşünüyorsunuz bilmiyorum ama muhtemelen bu düşündüğünüz şey ailenizle alakalı. Sanki kardeşiniz askere mi gidecek veya da e, şöyle nasıl desem gittiği yer kötü bir yer mi ya da siz içinizde sıkıntı mı yapıyorsunuz? Bunlar hepsi boş arkadaşlar. Hiç sıkıntı yapmanıza gerek yok. E, bu kardeşiniz eğer askere gidecekse arkadaşlar e, sizin tahmin ettiğiniz yere değil de başka bir yere sevk edebilir sevgili aslan burçları.
Arkadaşlar bakın, sıkıntınız gidecek gitmeyecek değil ama dediğim gibi biraz daha zamanı var ve biraz daha vadesi var. Hatta bakın hiç ummadığınız bir anda bu sıkıntınız çekip gidecek hayatınızdan. Şimdi arkadaşlar bakın. Yani şurasını şöyle söyleyeyim ben. Sizin haneniz şu an temiz ve bereketli bir hane. Yalnız dışarıdan müdahaleler olmazsa, bakın dışarıdan müdahaleler olmazsa kendi hayatınızda iyisiniz. Şu an hiç iş sahibi olmayan, yani hiçbir işi olmayan, işe gitmeyen aslan burçları. Bakın şurada bir devlet dairesi var. Yani bu devlet dairesinde bir çaycı olabilirsiniz, bir temizlikçi olabilirsiniz veyahut da okumuş aslan burçları bir gişe, gişede bir görev yapabilirsiniz. Yani şu devlet dairesinden size bir haber gelecek ve siz buraya apar topar gideceksiniz ve işe alındığınız onaylanacak. Çok da mutlu olacaksınız sevgili aslan burçları. Bir haberi bekliyorsunuz ve bu haber jet hızıyla size gelecek. Bakın jet hızıyla size gelecek ve siz bu haberi var ya, ne haber bekliyorsunuz bilmiyorum ama bir kutlama görünüyor. üç, dört, hatta siz buradasınız. iki, üç, dört. dört kişilik bir kutlama yapacaksınız arkadaşlar. O kadar güzel bir kutlama ki yani e, çok sevineceksiniz sevgili aslan burçları. Şöyle baktığımız zaman bakın şurada da üç rakamı çıkmış ve E harfi çıkmış. Yani çevrenizdeki E harfli insanları bir kontrol edin. Hangisi size iyi, hangisi size kötü? Bunları bir hayatınızdan çıkarın. Şöyle bu kötüleri bir eleyin arkadaşlar. Yani bu kötüleri eleyin, iyiler size kalsın. Şurada da e, bir A harfi var ama küçük bir A harfi. Çok harflerin olduğu bir fal oldu. Ben de bilmiyorum ama bir A harfi var. Sanki bu A harfiyle bir bağlantınız olacak. Evet aslan burçları, hayatına hiç kimseyi almamış, ilişkisi olmayan, evlenmiş, ayrılmış olan aslan burçları, şöyle maksimum kırk kırk beş yaşlarındaysanız partneriniz de, yani size talip olan kişiler de böyle kırk yedi kırk sekiz hatta elli yaşında da olabilir. Belki siz ikinci baharınızda yaşıyor, yaşıyor olabilirsiniz. Böyle bir döneme de girebilirsiniz sevgili aslan burçları. Hadi bakalım, inşallah da hayırlısı olur sizin için. Böyle var ya, iki kişi, yani iki kız arkadaş birdenbire bir tartışma yaşayacaksınız. Hatta bu tartışmanın nereden geldiğini bilmeyeceksiniz ama gerçekten var ya, tansiyonlarının yükseldiği bir döneme gireceksiniz. Yani haklıyken haksız duruma da düşebilirsiniz. Bakın şurada haklıyken haksız duruma da düşebilirsiniz. Sevgili aslan burçları, lütfen e, tansiyonunuzu yükseltmeyin. Böyle bir durumla karşılaşırsanız arkadaşlar e, sakin olun. Mütevaliniz, mütevaziliğinizi koruyun arkadaşlar. Ben öyle diyebilirim. Bakın bir de büyük bir balığınız var arkadaşlar. Ama bu balığınızın önünde bir engel var.
Bu sizin kan bağınız olduğu bir kişi, yani akraba bireylerinden biri. Sanki siz bir şeye başlayacaksınız, bu insan sizin önünüzde duruyor. Böyle bir insan varsa arkadaşlar hiç önünüzde durmasın. Siz bu yola devam edin ve siz bu balığa koşacaksınız, gideceksiniz sevgili aslan burçları. Evet canlarım, yine güzel bir videonun sonuna geldik. Güzel bir açılımdı, güzel bir yorumdu. Ben çok beğendim. İnşallah siz de beğenmişsinizdir. Yeni gelen arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. İyi ki varsınız ve iyi ki benimlesiniz. Ee, size sağlıklı, mutlu, huzurlu günler diliyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, aşkla kalın, sağlıcakla kalın.